Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte araba çarpma oyunu oynayacağız. Yani oyunun ismi Demolation Derby 2 arkadaşlar. Bu oyunda arabalar var, tamam mı? Bir de böyle botlar var. Gerçek oyuncular da oynayabiliyormuş, bilmiyorum tam. Böyle arabaları çarpıştıracağız, çarpıştıracağız, patlatacağız ve kim birinci olursa para veriyorlar. Şimdi ben bu oyunu oynuyordum, bıraktım ama şimdi oynayasım geldi dedim. Oynarken neden video çekmeyeyim? Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi hazırsanız videoyu geçelim. Evet, zaten geçmiştik de neyse. Şimdi ben araba almıştım böyle. Bunu herkese çarpıyordum. Araba satın almak istiyorum. Ben de bir tane seçip beğeneceğim. Bak bu araba güzel. Kaç lira? 28.500. Benim kaç paramı? 22.000 var. Tamam. Yaklaşmışız bu arabaya almaya. Ferrari gibi bir şey lan. Yok lan, hiç benzemiyor da. Neyse, arabam nerede benim? Arabam nerede ya? Şimdi buradan arkadaşlar tekerleğini değiştirebiliyoruz. Böyle hızını arttırabiliyoruz bir şeyler. Sonra numaralarını ve arkadaşlar böyle oynayabiliyoruz. Ben 545 yaptım böyle. Titan TV'me koymuşum ismi de. Neden Titan TV? Titan Upraya Ukurade Ukurade Titan Tüh, yetmiyor ya. Ukurade P Titan o neyi koysana ya. Neyse bir dakika. PT Titan neyi koyma SP Şey koyayım. Neyse ya, Titan TV Men diye kalsın arkadaşlar. Yani neden bu kadar az yazabiliyorsunuz hiç bilmiyorum. Tekerleğimiz alak mı lan? Yok, iyi iyi, sonra değiştiririz, alırız. Buradan işte böyle renkleri falan var. Görmüş olduğunuz gibi renk demişim, desenleri. Buradan da rengi değiştirebiliyoruz. Ben şöyle bir tane kırmızı alacağım da araba satın alacağız. Neyse hemen başlayalım. Kaç kişilik olsun? 3 değil, 9 kişilik. Bir de ben 10. Ay senin reklam çıktı, dur ya. Bir dakika arkadaşlar. İnterneti kapattım, reklam çıkıyor.
Bak şurada arkadaşlar enerji gibi bir tane buton var. Ona basınca mavi duman çıkıyor ve hızınızı artırıyor. Mesela giderken basıyorsunuz, daha hızlı gidiyorsunuz, daha sert çarpıyorsunuz. Ha bak şerefsiz çarptı, yamuldum gitti. Kamerayı da değiştirebiliyorsunuz böyle. Gel buraya gel. Aa, öküz tırı almış, kamyonları almışlar, okul otobüslerini almışlar, vuruyorlar ya. Ben de onlardan ileriden al. Ya vurma vurma. Hayvan ya. Hayvan herifler, hayvan herifler. Hepinizi öldüreceğim. Gel buraya sen, kaçma. Kaçma. Ağzına yaparlar işte böyle. Evet, aramızdan bayağı bir kişi eksildi. Şu anda benim arabamın sol tarafına bakar. Bakın sol tarafa bakın, kıpkırmızı. Arabam bok içinde şu anda ya. Birisi çarpsa ölecek, patlayacağım. Abi ya şu tırın canı daha turuncu, daha kırmızı olmamış ya. Ben burada dolanacağım. Ölürsün ölün bana. 5. olduk. Sadece oyunun amacı böyle bir şey değil. Böyle arabaları deneyebiliyorsunuz. Bak anahtarı veriyorlar size, arabaları deneyebiliyorsunuz. Nasıl bir şey? Bak buna ben mesela satın almadım, deneyeceğim. Ben eskiden bir sürü araba satın almıştım. Gel buraya polis bey, gel buraya. Geberin polis bey, geberin polis. Ananı. Yarış da yapabiliyoruz. Bir dakika araba seçeyim. Burada multiplayer, bak gerçek oyuncular da var. Oynayabiliriz. Laps arkadaşlar fazla kaç tane olabilir? 10 tane olabiliyor. Ne kadar fazla olursa o kadar fazla para kazanıyoruz. Ben bir 3 laps diyorum ve şuradan harita seçiyoruz, zaten bir tane var. Bak bak oğlum çok korkunç gözüküyor ama ekranları ya. Neyse. Ama hiç korkutucu değil. Bakın onlar da benim gibi mavi duman çıkarabiliyorlar. Şerefsiz de köpek çıkarabiliyor. Beni ta en arkada bıraktınız lan. Ayıp değil mi lan? Ha, polis bey ayıp değil mi? Suçlayın lan şunları. Geç lan geç. Ananız. Ay ya. Çok iyi gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Baba onlar da mavi şey duman çıkartıyorlar hızlanmak için. Lan benim arabamın aynısından bunlar. Bir renge bir değişik, çizgide de değişik var. Bak ya polis bizim arabaların yanına gelmiş. The fuck you. The fuck the fuck you. Ya yürü git.
Şimdi espri yapayım mı size? Şu yaprakları döküp her yere böyle yerlere atarsam yaprak dökümü olur. Nasıl ama? Çok iyi. Ya şu polisi ben yemin ediyorum döveceğim artık. Geber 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 geber. Ölmüyoruz da zaten biz burada. Şerefsizler. Ben artık hile modumu açıyorum. Hilede kestirme modum. Kestirmeden çok fazla büyük bir kestirme yapacağım. E siz boku yediniz. Beni böyle geçersiniz, ben de sizi böyle geçerim lan. Keşke en baştan yapsaydım ya. Birinciydim şu anda. Kazanmıştım. Final yap. Biliyoruz. Hayır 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 hayır. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Hadi bassana gaza ulan be amına. Ya. Hala mavi duman çıkartıp hızlarını arttırıyorlar. Lan ben birinciyim, birinci. Bas gaza. Aha, arkandan da hemen çok yaklaşmışlar ve çok yakınlar. Bas! Bas gaza! <coughs> Kazandım. Birinci. Boğazım ağrıyor. Boğazım ağrıyor. Neyse. Bakayım başka bir şey. Aa bak burada futbol sahasında oynayabiliyoruz. Ben araba almayacağım. Vazgeçtim, sonra alırım. Niyam niyam niyam. Ben bunu bir lap yapacağım ve 3 kişi olacak ve ben birinci olacağım. Aa zaten 4 kişiyiz. Neyse. Baş gaza. Anıl baş gaza. Ben başayım gaza. Seni de... Araban çok iyi gidiyor. Nasılsın araba?
İyiyim abi sen.
Kes lan. Evet, gidiyoruz şu anda. Mavi dumanlarımızı çıkarın. Mavi dumanlar çok güzel ya. Ben güzel olduğu için çıkarıyorum. Arada bir için de çıkarıyorum, kullanıyorum. Hadi. Şu anda bir gıdım bile hasar almadım. Hiçbir yere çarpmadım. Hiç sürçük bile yok. Çizgi bile yok. Mis gibi tertemiz doğal araba işte yani mükemmel.
Oy, çok iyi. Param nerede benim? Param, araba alabiliyorum sonunda, işte bu. Nerede lan o araba? İşte benim arabam bu. Çok iyi. Ranking. Oo, buz yerlerinde falan da gidebiliyoruz, kayabiliyoruz. Ben neredeydi o ya? Bir harita vardı. Bu mu diyor? Neyse. Ne yapsak? Yine şey yaparım o zaman. Çarpışma oynarım. Ya bu video. Onlar Allah seni, bir dakika, bir dakika, ben bunu şey çakmayı unuttum. O mavi dumanı, bir dakika ya. Yoksa satın mı alacağız? <laughs> Neden? Neden? Oğlum çok ses çıkardı be. Sen Lamborghini misin, Ferrari misin? Bu nasıl bir ses çıkarma? Yavaş mı gidiyor bu ya? Bu yavaş mı gidiyor ki? Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Hadi. Bak çarpacak da bak çarpamadı. Nemek nemek nemek. Salak bunlar, yemin ediyorum gerizekalılar ya. Hadi. Hadi. Video burada bitecek şimdi ya. Bitireceğim video zaten hemen ya. Çık şuraya sen de yürü git. Bastım gaza şu anda, full gaza basıyorum. Hadi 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 hadi. Bu. Tuf senin kalıbına be. Allah Allah lan, dur bir dakika. Aa, ben öldüm ya, kendimi öldürdüm. Gerizekalı aptal salak gibi kendimi öldürdüm yani. Yani nasıl? Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar, yani çok fazla iyi olmadı, güzel olmadı ama çok ses çıkarıyor bu tank ya. Ehe. Tankla bir sürü arada birilerini vurarım. Bir tane kişi vurunca videoyu hemen bitiriyorum. Gel, gelsene lan, kaçma lan. Aa. Oo, çakla attı araba. Oy! Dik durdu. Dik durdu. Araba dik durdu, dik. Dik durdu. Gördünüz mü lan polisler? Araba nasıl gidebiliyor? Ana. Ya hadi ya. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Video burada bitti. Araba da NPC miydi? Hayalet araba mıydı? Nasıl bok gibi olabildi halde gidebiliyor bilmiyorum. Hadi video bitti. Vuruyorum, bitiriyorum.